Eğitimi de burada yapılır. Daha sonraki dönemde bu geliştirilmiştir. Osmanlı'da buna lonca teşkilatı diyeceğiz. Ayrıca öyle basit bir teşkilat da değil ahilik teşkilatı. Diyelim ki bölgede üç tane o meslekle alakalı, o birimle alakalı üç tane dükkan var. Onun dışında dükkan açılması yasaktır. Çünkü gereksiz rekabet yapılır. Gereksiz rekabet de vatandaşın zarar görmesine sebep olur. Derler ki bu mahalle civarında sadece şu kolla ilgili sadece üç dükkan açabilirsiniz. Bunun iznini ahilerden alırsınız. Bu bir. Çırak yetiştirmeye yarar, yani mesleğin devamını sağlar. Sonrasında diyelim ki esnaftan bir tanesi ekonomik sıkıntı çekiyor. Para biriktirirler. O zor durumda olan esnafa yardım ederler. Nasıl bir dünyadan nasıl bir dünyaya gelmişiz, nasıl bir dünyadan nasıl bir dünyaya evrilmişiz, siz karar verin artık. Devam ettim. Anadolu ile Moğollar arasındaki tampon bölge görevi gören Harzemşahların Yassı Çemen Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti tarafından yıkılmasıyla Anadolu Moğol tehlikesi altında kaldı. Tampon bölge şuydu. Şurası Anadolu, şurası Moğollar. Tampon bölge arada kalan bölgedir. Eğer siz Harzemşahları, yani aradaki bölgeyi yıkarsanız Anadolu Moğol tehlikesi altına girer. İkinci Beyazıt